Mavi Vatan'ın son dönemde ne kadar kritik olduğunu hep beraber hepimiz biliyoruz. Stratejik bir alan. Biz bu stratejik alanda platformlarımıza yeni yetkinlikler katmak, denizlerin altından denizlerin üstüne yeni yetenekler katmak için çalışıyoruz. Bugün üç sistemimizi ilk defa aslında milletimizle, toplumla paylaşmak istedik. Bunların başında uzun yıllardır radar geliştiriyoruz. A E S A radar geliştiriyoruz. Dönen radarlarla platformlarımızın güvenliğini sağlıyoruz. Bugün dört yüzü ayrı ayrı A E S A teknolojisiyle donatılmış CENK üç yüz elliyi ilk defa burada aslında tanıtmış oluyoruz ki ilk ihracat sözleşmesini de imzaladığımızı söylemek isterim. Bu radarla çok özetle adeta her şeyi gören bir radara geçiyoruz. Su üstü hedeflerinden hava hedeflerine kadar, küçük botlardan büyük hedeflere kadar adeta her şeyi gören radar olarak tanımlayabilirim. Bir ikincisi, gemilerimizin çelik kubbesi diyebileceğim, gemilerimizin kalkanı diyebileceğim, onların savunması için geliştirilen ve TÜBİTAK'la yakın bir işbirliğiyle yaptığımız GÖKSUR füzelerini atacak GÖKSUR yakın hava sistemimizi de burada ilk defa dikey atış versiyonunu burada ilk defa milletimizle paylaşmış oluyoruz.